Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Sesim biraz bok gibi geldiğine bakmayın. Bir tık hastalandık. Bugün sizlerle şöyle bir D and R'dan ilk defa böyle bir kutu geldi bana. D and R'dan şöyle bir kutumuz geldi. Görüyor musunuz? Bayağı havalı bence. Şöyle bir kutumuz geldi. Bu kutunun içinde bin liralık bir çizgi roman alışverişi var. Onu açacağız beraber. Tabi falçatayla. Adamlar sadece kutu koymuş. Birkaç tane çizik açacağız. Açılacak zaten. Nerede diğer yeri? Heh, şurada. Tabi siz bunu yaparken yanınızda bir yetişkin olsun. Yani pataküte girmeyin. Böyle rahat bir şekilde açtık. Ne kutu güzelmiş ha. Paketlemeleri konusuna gelecek olursak şöyle bir paketleme yapmışlar bana. Yani ya böyle bir şey. Bunu niye sarmadınız diye sim geliyor. Ama güzelmiş ha. İçine bir kitap koymak için güzel bir şey. Bir tane ama. Bir de böyle bir şey koymuşlar. Büyük ihtimal bu sağa sola çarpmasın diye. Mantıklı. Bir tane de Idefix ayraçı. Aynı yer zaten bildiğiniz üzere. Burada benim severek okuduğum Rooster Fighter iki var. Bunun hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Bunun incelemesini hep yapma konusunda çok kararsızım. Güzeldir ha. Bu arada kesinlikle tavsiye ederim. One Punch Man seviyorsanız kesinlikle bakmanız gereken bir şey. Absürt bir komedi tarzı var. İlk cildini okudum. Bayağı beğenmiştim. Şimdi sırada devam ciltlerini topladım ve işte çok severek okuduğum Kaiju no sekiz cilt üç var. Arkadaşlar bunun hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum. Ufak tabii ki hiç şaşırtmadı. Ufak tefek hasarlarla geliyor. Yamulmuş kenarı. Yeah, işte benim istediğim şey. Helal lan sana. Helal lan sana kuru kafa. Sonunda şömines kalitesini arttırmışlar. Güzel. Ee, bu arada şunu da belirteyim ben. Bu alışverişi niye D and R'dan yaptın dersen, e, D and R'da yedi yüz elli liraya geçince yüzde onluk bir indirim vardı. Dedim oradan yapayım. E, çoğu şey, e, yüzde on indirimle normal kendi sitelerinden daha ucuza geliyordu. Bu yüzden oradan aldım. Yine bu yüzde yüz bu Bleach.
Bleach otuz dokuz. Bleach'te güncel değilim. Ama elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Bleach'i seviyorum ya. Benim üç büyükler arasında en sevdiğim ve animeye başlamama sebep olan şeydir kendisi. Bu yüzden Bleach'i severim. Bir ara inşallah tüm ciltlerini toplamak dileğiyle diyorum. Dediğim gibi tozlar var. Gördünüz zaten. Vaat edilmiş yok yer on bir. Vaat edilmiş yok yerde güncele gelmek üzere iki tane cildim eksik. Ee, sanırım biri altı, biri sekiz. Neden onları almadığım hakkında ufak fikrim yok. Ucuz oldukça alıyorum. altı ile sekiz de bulunca alacağım. Buradan da on iki çıkacak. Vaat edilmiş yok yer on iki. Bunun kapağına bayıldım ben. Bu arada kapağını da göstereyim size şöyle. İç kapakları falan çok güzel oluyor bunun. Bir de arka kapağı da göstereyim. Arka kapakları da bayağı iyi oluyor. Arkalarında. Ön kapağın aynısını yapmışlar. Normalde çok farklı şeyler çıkardı. Neyse, üzdü. El çizimi olarak ön kapağın şeyi var. Biraz üzdü bu beni. Cidden üzüldüm lan. Farklı bir şey bekliyordum. Bunda da aynısı var. Böyle ön kapağı. İç kapakları çoğu zaman güzel oluyor. Bu arada dur. Çok ilerideyiz. Spoiler veremem. Şöyle. Muhteşem ya. Bayılıyorum şu kapaklarına şunun. Arkası da çoğu zaman farklı oluyor bakın. Benim kamera bok gibi netlediği için gözükmüyor olabilir belki ama. Ve sonunda bunu buldum. Batman ile alakalı Hellboy. Bu arada Hellboy bayılırım. One shot okunabilecek Batman maskeler ve canavarlar. yirmi yedi buçuk lira yazıyor arkasında. Hala piyasada bitmediğine göre cidden iyi. Bu kuşesi cidden çok kalın. Şöyle bir iki tane resim göstereyim. Diğerkinler çok ileriki diye göstermedim. Şöyle. Umarım güzel bir şekilde okurum bunu diyorum. Şuraya kaldırıyorum. Bu ne? Evet, benim en çok merak ettiğim olaylardan biri. Kötü Şöhretli Demir Adam. İki ciltlik basılacak ve bitecek. İki ciltlik bir Doktor Doom denilebilir buna. Çünkü Doktor Doom Demir Adam'ın yerine geçiyor bu çizgi romanda, yanlış bilmiyorsam.
Tabii yanlış biliyorsam düzeltirsiniz beni. Ee, orada yerine geçiyor. İki ciltlik Doktor Doom'a ait bir çizgi roman okumak istiyordum. İyi oldu. Doktor Doom'a ait bir çizgi romanım olsun diyordum. İyi oldu, ben beğeniyorum kendisini. İkinci cildi de yakında çıkartır umarım. Bunu cidden benim zevkle animesini izleyip bitirdiğim bir seri. yüz elli bölüm animesini izledim. Gash Bell. Kendisi hakkında söyleyebileceğim şey, ben komedi tarzına bayılıyorum bunun. Şöyle de çizimleri var. Bana her zaman dediğim gibi ee, komedisi One Piece tarzı bir tık. Ya bir tık saçma olaylar var ama işte o absürt olaylar sizi güldürüyor. İlk başlar çok komikti bunun. Sonra biraz ciddileşti ama ilk başlar çok komikti. İki cilti bir arada bastılar ve ciddi söylüyorum, boyutu bayağı büyük. Yani büyük ihtimal, bir saniye dur bakayım. Gerekli şeyler mangası. Sıradan bir mangasıyla karşılaştırın işte. Ya büyük ihtimal şeyle aynı boyutu bunun. Bakayım bir. Um, herhalde aynıdır bunlar diye umut ediyorum. Evet. Büyük bastığı mangalarla aynı boyutu. İyi, güzel. Baya mutlu oldum. yüz altmış lira bir ücreti var. Gerekli şeylerden çok daha ucuza satıyor şu anda. Kayıp kıta yani. Bilmiyorum. Demek ki satılabiliyormuş. Aynı iş. Bunun şey gelecek arkadaşlar. Oo, dur. Evet, bunlarda karakter kartı falan vardı. Ana karakterimiz. Bunun ismini unuttum gerçi. Yazmıyor değil mi? Heh, Kiyomori. Bir de Ayır hocamız. Evet. Bunlar güzel şeyler. Ben severim. Uf, kralsınız ya. Bak bak. Renkli sayfası da var. Başlangıcı bu. Bak. Görüyor musunuz? Kralsınız. Tam şu an, şu an cidden mutlu oldum. Baya mutlu oldum şu anda. Şu anda beni daha çok mutlu edebilecek bir olay var mı acaba? Bunu incelemesinde bir ben abanacağım biraz. Yakın zamanda gelecek. Son zamanlarda bakın, son zamanlarda okuduğum en iyi manga. Bunun üstünü tanımıyorum şu anda. Dışarıdaki kız. İçinde e, bir tane a, gördüm. Arkadaş inceledi falan. Yani İçinde yine e, Atika'dan gördüğünüz üzere şey var arkadaşlar. E, boş bir baloncuk yine gördüm. Bunda da büyük ihtimal var. E, çünkü Akame ga Kill'de de vardı. E, bir tık özen göstermiyorlar baskılarına. E, hemen hemen bas bitirelim diyorlar büyük ihtimal. Hmm, niye böyle yapıyorlar anlamadım. Ama güzel. Çok güzel bir eser. Umarım hızlı hızlı devamı gelir. Ama lütfen baloncuklar boş kalmasın bu sefer, tamam mı? Hadi. Seviyorum sizin baskılarınızı ve işlerinizi. Bu yüzden sıkıntı yok. Şimdi çizgi romanlardan devam edelim. Burada fiyatı o hasarlı geldi. Neyse boş ver, benim umurumda değil. otuz liraya aldığım Justice League üç var. Bir daha bu böyle kuşeli, renkli otuz liraya ne bulacaksın oğlum, doksan lira olmuş <laughs> mangaları indirimli alabiliyorum. Şurası sadece ufak bir hasarı var büyük ihtimal. Başka da kenarında menarında bir hasar yok. Çok güzel. Ya bunu almamın temel sebebi otuz liraya kuşe bir çizgi roman bulmak imkansız. Zaten göstermeyeceğim. üçüncü cilt olduğu için göstermeyeceğim. Bir de böyle bir şey var. Bunu da şuraya ayıralım. Ya benim aralarında, çizgi romanlar arasında en merak ettiğim cilt kesinlikle buydu. Joker sekseninci yıl olması lazım yanlış bilmiyorsam. Joker'le ilgili bir çizgi romanım yoktu. Joker'le ilgili zaten Joker'le ilgili kaç tane çizgi roman var ki? iki üç tane falan var. Güldüren Gülümseme var. Başka ne var ki? Joker var. Bir de sanırım bu var. Azaroro Joker olması lazım. Bir de bu olması lazım. Bir de üç Joker var da gerçi o da Batman sayılıyor. Bu da Batman sayılır mı bilmiyorum şu anda. Konuşamadım. Bitti zaten. İşimiz bitti. Bu kadardı. Ee, sekseninci yıl hakkında bildiğim kadarıyla içinde kaç tane hikaye vardı ya? sekiz dokuz tane hikaye vardı sanki içinde, bakayım. Yazıyor mu şurada? iki bin yirmi üçte basılmış. Vay be. Oğlum ben sanki iki bin yirmi üçte hiç baskı yapmadı diye hatırlıyorum şeyi. Evet, güldüren gülümseme var. Şöyle çizim. Bu arada çizimleri farklı farklı. Bu yüzden çizim göstermek pek anlamlı değil. Çünkü içinde bir sürü hikaye var diye hatırlıyorum. Bu yüzden çizim göstermek mantıklı değil. Hep tüm hikayelerden çizim göstermem gerekiyor. Bu yüzden geçiyoruz. Cidden alışverişinden çok memnunum ben. Ee, ne yalan söyleyeyim. Kondisyonları çok kötü geleceğini düşündüm. Gelmedi, mutluyum. Bir tık yorgunum, bir tık hastayım. O yüzden sesim kötü gelmiş olabilir. Yani videomuzu burada bitirmek istiyorum. Yani yeteri kadar iyi bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Daha da iyi olabilir miydi? Yani Yani bir hasarlı bir şey gelmedi adam gibi yani. Hasarlı bir şey gelmesini bekliyordum da ya beklediğim kadar, ya beklediğim şeyde hasar çıktı, diğerlerinde hasar yok denilebilir. Bu yüzden hiç sıkıntı yok diyorum. Ve videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, yayın evleri bir tık daha hızlarını arttırır. Hemen hemen basıp bizi mutlu ederler diyorum. Hadi görüşürüz, bay bay.